Merhaba Medya 27 izleyicileri, yine bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere şeffaflığı anlatacağım. Şeffaflık da aslında diğer kavramlar gibi içini boşalttığımız cümlelerden bir tanesi. Şeffaflıkla ilgili bana göre yeryüzünde söylenmiş en güzel söz Mevlana tarafından söylenmiştir. Ne diyordu Mevlana? Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Arkadaşınızın arkasından söylediğinizi yüzüne de söylemeniz şeffaflıktır. Bir ticaret erbabının sattığı üründe ürünün kalitesine ilişkin doğru ifade ettiği cümleler şeffaflıktır. Yola çıkıp kader birliği yaptığınız insanın aklıyla dalga geçmeyerek onunla dürüst bir şekilde yol almaktır şeffaflık. Bu bireysel şeffaflık. Bir de toplumsal şeffaflık ve yönetimsel şeffaflık var. Bugün ben size yönetimsel şeffaflığa ilişkin bir analiz yapmaya çalışacağım. Bakın, yönetimsel anlamdaki şeffaflık ülkelerin kalkınması açısından müthiş bir öneme sahip. Neden? Çünkü bu konuda 1993 yılında Berlin'de Uluslararası Şeffaflık Örgütü kurulmuş. Bu örgüt 100 ülkede faaliyet gösteriyor. 60 ülkede de temsilciliği var. Peki ne yapıyor bunlar? Bunlar şeffaflık ve yolsuzluğa yönelik incelemeler yapıyorlar. Zaman zaman da raporlar yayınlıyorlar. İşte son yayınlanan 2023 Yolsuzluk Algı Endeksine baktığımızda Uluslararası Şeffaflık Örgütü tarafından yayınlanan Türkiye 34 puanla 115. sırada yer alıyor. Peki bir önceki yıla baktığımızda 2022 endeksinde Türkiye 2 puan kaybederek 14 sıra geriledi bu yıl. Şimdi uluslararası örgütün yaptığı bu araştırmadan sizleri şu an mevcut 2024 31 Mart'ta mahalli idareler seçimi var ve aslında yönetimsel anlamda genelden yerele nasıl bir bakış açısına sahip olmamız lazım onu anlatacağım. Analizimize başlamadan önce sizlere 3 dakikalık bir video izleteceğim. İYİ Parti Kilis Belediye Başkan adayının şeffaflığa ilişkin açıklaması bu. Bunu izleyelim. Daha sonrasında sizlere çok önemli bir detay vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Hakan Bilecen olmak üzere bu insanların birinci derecede ve ikinci derecede yakınları dahil olmak üzere hepsinin mal varlığını açıklamaya davet ediyorum. Hasan Kara'yı 2002 yılında mecliste vermiş olduğu mal beyannamesini açıklamaya ve bugünkü mal varlığını birinci ve ikinci derecedeki yakınlarının mal varlığını açıklamaya davet ediyorum. Hakeza AK Parti'nin belediye başkan adayı Reşit Polat'ı milletvekili seçildiği gün vermiş olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne mal beyanını ve bugünkü mal varlığını açıklamaya davet ediyorum. Aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kilis'te dördüncü parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının, Cumhuriyet Halk Partisi adayının mal varlığını da açıklamaya davet ediyorum. Gerçi o açıklamasa da olur. Yani onun malının kaynağının ne olduğunu tefeci faizinden hallice temerrüt faizleriyle geçindiğini herkes bilir. Ben de kendim buna emsal olmak üzere kendi ve birinci dereceden yakınlarımın mal varlığını açıklıyorum. Ben 6 tane şirketin 3 tanesinin hakim ortağıyım. 6 şirketin 3 tanesinin 6 hakim ortağıyım. Bu şirketler 5-6 sektörde faaliyet gösteriyor. Envanter ve bilanço değerleri takribi olarak 300 milyon civarında. Bu şirketlere ait gayrimenkuller ve motorlu taşıtlar bulunuyor. Diğer 3 adayı da, 2,5 adayı aynı şekilde mal varlığını açıklamaya davet ediyorum.
Evet, görüntüleri izlediniz. Görüntülerde konuşan isim İYİ Parti Kilis Belediye Başkan Adayı Yasin Topaloğlu. Şimdi malumunuz 81 vilayette belediye başkan adayları belirlendi. Ve hepsi sahada projelerini anlatıyorlar. Şimdi bu videoyu niye izlettim veya bu neden önemli bu açıklama? Şunun için önemli. Hani başta şeffaflık dedik ya, kişisel yaşantımızdaki şeffaflık, toplumsal alandaki şeffaflık ve yönetimsel şeffaflık. Şimdi bakın, orada İYİ Parti adayı çok basit bir soru yöneltiyor rakiplerine. Diyor ki benim hakim ortağı olduğum şirketler bunlar, bunlar, bunlar. Madem biz bir yarışa gireceğiz ve bu ilin, Kilis'in şehrül emini olmaya adayız. Ben mal varlığımı açıkladım. Sizler de açıklayın ve sahaya çıkıp halkın takdirini bekleyelim.
Bu video aslında şeffaflık açısından çok önemli bir ders. Neden diyeceksiniz? Şimdi aslında bir belediye başkan adayının yapması gereken en doğal şey mal varlığını açıklamak, şeffaf bir şekilde hesap verilebilir olmak ve onun üzerine de projelerini sıralayarak halkın sandıkta takdirini beklemek. Ancak bu kavramın içini sözün başında söyledim, boşalttığımız için artık şeffaflık işte sadece söylemde kalan bir kavram olduğu için bu tür ani çıkışlarda böyle haber değeri taşıyor ve biz de çıkıp bu ekranlardan yorumluyoruz. Şimdi ben şöyle interneti, sosyal medyayı taradım. Türkiye'de 81 vilayette hiçbir belediye başkanı adayından ben böyle bir çıkış, meydan okuma görmedim. Şimdi siz talip olduğunuz makama veya yönetmeye talip olduğunuz vatandaşlara daha yolun başındayken bir şeffaflık fotoğrafı veya resmi çizemiyorsanız halkın elbette güvenini bekleyemezsiniz. Tabii burada şöyle de bir parantez açmak lazım. Şimdi belediye başkanlığı gerçekten zahmetli bir iş. Yani neresinden bakarsanız bakın Şehrül Emin dediğimiz yönetici büyük fedakarlıklar yapıyor. Zamanından, ailesinden, işinden ve o kentte işte Hazreti Ömer'in hep örnek gösterdiğimiz tabiriyle Fırat'ın kıyısındaki koyuna bir şey olsa sorumlusu benim şiarıyla Şehrül Emin ünvanını alarak bu kenti yönetmeye çalışıyorlar. Şimdi belediye başkan adaylarının propaganda sürecinde harcadıkları ücretlerle 5 yıllık maaşlarını karşılaştırdığınızda yine çok şaşırtıcı bir matematiksel sonuç elde edersiniz. Geçtiğimiz yıllarda bakın sadece bırakın büyük şehirleri, hatta merkez ilçeleri ve ilçeleri, beldelerde dahi bu belediye başkanlığı için müthiş yarışlara şahit olduk. Ben 30 yıllık gazeteciyim. Nelere şahit oldum? Yani bir belde için milyonluk böyle bütçelerle propaganda çalışmaları yapılıyor. İşte yani ben şunu anlamış değilim. Yani gerçekten bu şeffaflık, hesap verilebilirlik, dürüstlük kavramının içini doldurarak bu göreve talip olurken neden milyonlarca böyle propaganda için para harcıyoruz? Yani halk zaten size inanmışsa bu kadar afişe, efendime söyleyeyim tanıtıma, reklama gerek yok. Bilişim çağındayız, iletişim çağındayız. Artık bir belediye başkanının ortalama 1 milyonla 100 bin arasında takipçisi var. Yani projeleri zaten lansman yapıp basın toplantısında da anlatıyoruz. Yani bu kadar propagandaya para harcanması bana tuhaf gelmiştir. Şimdi sonuç olarak Kilis İYİ Parti Belediye Başkanı adayının bu çıkışı bana göre bütün adaylara ders olmalı. Şehrül Emin dediğimiz yöneticiden temel beklenti şeffaflık olmalı. Bir yönetici şeffafsa o kentin yaşanabilir kılar ve o halkı mutlu edebilir. Şimdi İYİ Parti Kilis Belediye Başkan Adayı Yasin Topaloğlu'nun mal varlığı ile ilgili çıkışından diğer adaylar ders alır mı bilemem. Ama şu kısacık hikayeciye dikkatinizi çekmek isterim. Zamanın birinde bir ülkede yoksul birisi hırsızlık yapar. Görevliler yakalar ve imparatorun karşısına götürürler. İmparator bunun öldürülmesini emrini verir. Hemen o dilenci hırsız araya girer. Efendim der, elimde bir tohum var. Beni affederseniz bu tohumu size veririm. Toprağa diktiğinizde meyve yerine dallarından altın toplarsınız. İmparator da hadi dik de görelim der. Hırsız der ki, efendim bunu ben dikemem. Ben küçüklüğümden beri hırsızlık yapıyorum. Bunu hiç kul hakkı yememiş, dürüst, şeffaf bir yöneticinin dikmesi lazım. Ben bu hayatıma kadar geldim ve böyle birini görmedim. Ama siz şeffaf, adil, dürüst bir imparatorsunuz. Siz dikerseniz bu tohum yeşerir der ve tohumu uzatır. İmparator tohumu aldıktan sonra tabi dilenci şu notu da düşer. Şayet bu tohumu yanlış birisi dikerse onu zehirler ve helak eder. İmparator bu riski almaz, hemen yanındaki yardımcısını uzatır tohumu. Yardımcısı da tabi o da uyanıklık yapar. Efendim ben ekip biçmekten anlamam der, haznedara uzatır tohumu. Haznedar da bir bahaneyle diğerini uzatır. O diğerine derken kimse o tohumu dikmek için gönüllü olmaz. Tabi imparator mesajı almıştır. Tohumu tekrar alır ve hırsızı uzatır. Al bu tohumu der ve yardımcıların hepsinden birer altın alır, keseye kor. Şu altını da git. Hadi buradan çek git, bize güzel bir ders verdin der. Şimdi ders almak gerçekten güzeldir. Biz beşeriz, hata yapabiliriz ama bu hatalardan ders almak da her kula nasip olmuyor. Onun için İYİ Parti Kilis Belediye Başkan adayının da bu şeffaflık çıkışı, mal varlığını açıklayıp rakiplerinin de aynı tutumu istemesiyle ilgili aslında bu seçimlerin sonucundan daha önemli bence. Bundan ders alır mıyız bilmem. Ama halk arasında klişe bir deyim vardır ya, her yerel seçimde de konuşulur. Çalıyor ama hizmet de yapıyor. İşte bu anlayış şeffaflık kavramının içini boşaltan cümlelerden sadece birkaçı. Bugünlük de bu kadar. Son söz ise Victor Hugo'dan. Victor Hugo şöyle diyor: yalan zeka işidir. Dürüstlük ise cesaret. Eğer zekan yalan söylemeye yetmiyorsa cesaretini kullan ve bir kez olsun dürüst olmayı dene. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bildiğiniz gibi hafta içi yayınlıyoruz videolarımızı. Her videomuzun sonunda da söylediğimiz gibi videolarımıza beğeni atıp yorumlarınızla renk katarsanız seviniriz. Abone olursanız ve yakınlarınıza tavsiye ederseniz seviniriz diyoruz. Bugünlük de bu kadar. Esen kalın.